Her gün bir kavramdan merhaba. Bugünkü kavramımız kısa süreli yani işleyen bellek. Sevgili arkadaşlar, Gagne'nin bilgiyi işleme kuramında geçen bellek türlerinden birisi. Diğer bellekler biliyorsunuz duysal kayıt ve uzun süreli bellekti. Kısa süreli belleğin işi şudur. Uyaranı alma ve depolama dışındaki bütün işleri yapar. Uyaranı alan duysal kayıttır, depolayan uzun süreli bellektir. Bunlar dışındaki bütün işi işleyen kısa süreli bellek yapar arkadaşlar. Her türlü problemin çözüldüğü ve dış dünyaya tepkinin verildiği yer bu bellektir. Buradaki bilgiler davranışa dönüştürülebilir veya uzun süreli belleğe gönderilebilir. Kısa süreli bellekten aktarılamayan bilgi geri getirilemez, yok olur. Bu bellek bilinçli olarak çalışır ve algılama burada gerçekleşir. Duyusal kayıt bilinçli olarak çalışmıyordu. Burası kısa süreli bellek bilinçli bir şekilde çalışır. Bilgiyi saklama süresi yaklaşık yirmi saniye kadardır ve bilgiyi işleme kapasitesi de ortalama yedi birimdir. Artı eksi iki birim. Yani kısa süreli bellek aynı anda yedi birim işi rahatlıkla yapabilmektedir. Sevgili arkadaşlar, bilginin uzun süreli belleğe transferi için iki farklı işlem vardır ve bunları hatırlamanız gerekiyor. Kolaylık olsun diye ben eşleştirme yaptım. Az önce söylemiştim. Bilgiyi saklama süresi yirmi saniyedir. Bu sınırlılığı ortadan kaldırmak için sürekli tekrarlar yapılabilir. İşte bilginin uzun süreli belleğe transferi için kullanılabilecek yöntemlerden ilki sürekli tekrardır. Ayrıca kısa süreli belleğin bilgiyi işleme kapasitesi ortalama yedi birim demiştik. Yani aynı anda yedi işi rahatlıkla yapabiliyordu kısa süreli bellek. Bu sınırlılığı ortadan kaldırmak için de gruplandırma yapılabilir. Demek ki arkadaşlar bilginin uzun süreli belleğe transferi için sürekli tekrarlar ve gruplandırmalar burada kullanılabiliyor. Bu iki işleme genel olarak kodlama diyoruz arkadaşlar. Bilgiyi işleme kuramıyla ilgili soru çözümleri ve ayrıntılı konu anlatımları için YouTube kanalımı inceleyebilirsiniz. İyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Hoşça kalın.